Merhaba sevgili gençler, ben Oğuz Hoca. Bu videomuzda LGS konu anlatım video serimizin 3. videosunu çekiyorum. Buradaki konu başlığımız ise DNA ve genetik kod olacak. O zaman hemen konu anlatımımıza geçelim. Evet, aslında 7. sınıfa biraz şöyle geri dönersek, hatırlarsanız eğer hücre ve organellerini işlemiştik geçen sene 7. sınıfta. Ve burada hücrenin 3 kısımdan oluştuğunu temel anlamda söylemiştik. Bu hücre çekirdeği, sitoplazma ve hücre zarı şeklinde geçiyordu. Ve bu hücre çekirdeğinin içerisinde de genetik materyalimiz bulunuyordu. Hatırlarsanız eğer hücre bölünmesi sırasında buradaki kromatin iplikleri kısalıp kalınlaşarak neye dönüşüyorlardı? Şurada gördüğümüz gibi kromozoma dönüşüyorlardı. Bu kromozomlar sadece hücre bölünmesi sırasında görebiliyorduk. Hücre bölünmesi olmadığında tekrar bunlar kısalıp uzayıp tekrar eski haline, kromatin ipliği haline dönüyorlardı. Peki bu kromozom neden oluşuyor dersek, içerisinde DNA ve onu çevreleyen bir protein kılıfımız var. Bu şekilde meydana gelen bir yapı. Tabii ki dedik ki bunu oluşan içerisinde ne var demiştik? DNA. Şuranı gösteririm hemen. DNA'da şu şekilde gördüğümüz gibi ne yapıyor? Bizim genetik bilgilerimizin kodlandığı adeta bir bilgisayar yazılımı gibi burada bizim bütün genetik özelliklerimiz kodlanmıştı. Ve bu DNA'nın üzerindeki belli kısımlara ise gen adını vermiştik. En sonunda bu genin içerisinde bulunan bu küçük renkli olarak çizdiğim yerlerde ise nükleotitler vardı. Onları da şu şekilde göstereceğiz. Şimdi daha ayrıntılı şekilde inceleyeceğiz ama bunları büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda ilk başta kim geliyor? Şöyle yazalım. Bakın en büyük kim? Kromozom. Kromozom yazdık. Büyüklük açısından sıralama yapıyoruz. Sonra DNA, sonra gen, sonra da nükleotit gelecek. Bunu böyle kabaca yaptığımızda da aslında şöyle bir kısaltması var bunun meşhur olarak kedi geni. Kedi geni şeklinde de kodlayabilirsiniz sevgili gençler. Peki devam edelim. Evet, ilk önce kromozomdan başlayalım. Kromozom DNA'nın hücre bölünmesi sırasında meydana çıkıyor ya da ortaya çıkıyor demiştik. Ve kısalıp kalınlaşıyor, etrafına daha sonra protein bir kılıf geliyor ve şu gördüğümüz yapı oluşuyor.
Ve kromozom bizim için önemli. Neden? Çünkü canlı türlerini kromozom sayılarına göre ayırt edebiliyoruz. Ve her canlının bir kromozom sayısı var. Mesela insanda ne demiştik kromozom sayısına? Hatta geçen sene mayoz mitoz bölünmeden hatırlarsanız eğer şöyle 2n eşittir 46 kromozom demiştik. Bu bizim vücut hücremizde. Eşey hücremiz ise n 23 kromozom diye söylemiştik. Ve bu insanın kromozom sayısıydı. Ama şöyle bir baktığımızda farklı canlı türlerinde farklı kromozom sayılarını gözlemliyoruz ve mesela şöyle insanda 46, mori balığında 46 kromozom, eğrelti otunda 500 tane kromozom bulunuyor. Yani bütün eğrelti otlarında her zaman ne olacak? 500 kromozom bulunacak. Bütün mori balıklarında 46 kromozom olacak. Tabii ki başka bir sıkıntı yoksa insan yine aynı şekilde 46 kromozom. Peki bu sayıları neden yazdım? Şimdi dikkat ederseniz insan ve mori balığının kromozom sayısı aynı. Fakat aynı olması demek bunların bizimle aynı gelişmişlik düzeyi olduğu anlamına geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Veya eğrelti otunun 500 tane kromozomu varken insanın 46 tane var. Dolayısıyla eğrelti otu bizden daha gelişmiş bir yapıya mı sahip? Hayır, değil. O zaman ne diyeceğiz? Şöyle notumuzu verelim. Kromozom sayısının gelişmişlik ile ilgisi yoktur. Bu çok önemli. Sorularda çok sık karşınıza çıkacak. Kromozomla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Devam edelim o zaman. Evet, DNA ve gen. Şimdi DNA bizim için önemli. Aslında şu an en çok üstüne duracağım yer burası. Neden? Çünkü DNA bizim kalıtsal bilgilerimizi taşıyor. Yani bizim saç rengimizden göz rengimize, işte ten rengimize, her şeyimizi belirleyen kodlamanın hepsi DNA'nın üstünde var sevgili gençler. Peki DNA'nın şöyle yapısına baktığımız zaman şurada gördüğümüz gibi bakın iki tane zincirden meydana geliyor. O zaman şuraya yazalım. Çift zincirden oluşur. Ve dikkat ettiyseniz böyle bir merdiven gibi, sanki böyle yangın merdivenleri olur ya, böyle hızlıca inersiniz aşağı. Onun gibi böyle sarmal bir yapıya sahiptir. Sarmal bir yapıya sahip ve hücre içerisindeki DNA bütün yaşamsal faaliyetleri kontrol ediyor. Yani solunum, boşaltım, dolaşım gibi bütün yaşamsal faaliyetleri ne yapıyor? Kontrol ediyor. O zaman yazalım. Tüm yaşamsal faaliyetleri yönetir. Ve DNA bir yönetici moleküldür sevgili gençler. Hücrenin yönetici olan kısmı o. Ve kendine eşleyebilme özelliğine sahip. Hatırlarsanız eğer geçen seneden yine mayoz ve mitoz bölünme sırasında ne yapıyordu? DNA miktarı iki kata çıkıyordu ve daha sonra iki yeni hücre meydana geldi mesela mitozda ne oluyordu? Birisi bir hücreye, birisi bir hücreye giderek böylelikle iki hücrede de DNA molekülü devamlılığını sağlamış oluyordu. Ve gelelim Genlere. Genler ise DNA üzerinde belirli bir sıralamada meydana gelen bir topluluk diyelim ya da belirli bir sarısının belirli bir görevi icra etmek için bir araya gelmesi. Yani şöyle diyelim ya da mesela diyelim ki şuradaki 4 tanesi bir araya gelerek bizim göz rengimizi belirliyor buradaki kodlama. Veya şuradaki 2 tanesi bir araya gelerek bizim saç rengimizi belirliyor. Yani gen aslında DNA üzerinde küçük küçük gruplar olarak bulunuyor. Ve bizim şu anki fiziksel yapımız veya genetik özelliklerimiz hepsi bu genler vasıtasıyla ortaya çıkıyor. Ve genler bizim için bakın DNA'nın görev birimidir. DNA'nın görev birimidir. Bunu unutmuyorsunuz bakın, DNA'nın görev birimi gendir. Ve genler bizim saç rengi, göz rengi, işte ten rengi gibi özelliklerimizi belirliyor dedik. Peki devam edelim. En son nükleotit diyeceğiz. Nükleotitler de bakın şuradaki genlerin daha içerisinde bulunan küçük yapılar diye adlandıracağız. Bu nükleotitler baktığımızda 3 tane kısımdan oluşuyor. Fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz. Şimdi bütün nükleotitlerde ortak olan şey fosfat ve deoksiriboz şekeri. Fakat şuradaki organik bazdan 4 çeşit var elimizde. Bunlar adenin, timin, guanin ve sitozin. Bakın şöyle yazayım yanına da adenin, bu adenin organik bazı, bu timin organik bazı, bu guanin, bu da sitozin organik bazı diye adlandıracağız. Dikkat ettiyseniz eğer adenin çift halkalı, guanin çift halkalı iken timin ve sitozin tek halkalı oluyor. Şimdi bunlar DNA'da az önce şuradaki gibi göstereyim. Şöyle iki zincir arasında karşılıklı birbirleriyle eşleşmeleri gerekiyor ve bu şekilde DNA iki zincir yapısı meydana gelecek. Ama böyle kafasına göre rastgele eşleşmeyecek. Bunların eşleşmesi için şöyle bir anahtar kilit ilişkisi var aralarında. Yani mesela adenin guaninle eşleşemez veya adenin sitozinle eşleşemez. Adenin sadece timinle eşleşir. Peki bunlar eşleştiğinde birbirine nasıl bağlanacak dersek aralarında zayıf hidrojen bağları vardır. Zayıf hidrojen bağları. Ve karşılıklı geldikleri zaman adenin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelebilir. Yani adenin karşısına sitozin gelemez az önce dediğim gibi veya timinin karşısına guanin gelemez. Ve bunların arasında hidrojen bağları var. Fakat ikisi arasındaki hidrojen bağları sayısı değişkenlik gösteriyor. Eğer adeninle timin bir araya geldiyse aralarında iki tane zayıf hidrojen bağı oluşuyor. Şöyle yazayım hatta. Zayıf hidrojen bağı. 2 adet. Guanin ve sitozinde ise 3 adet zayıf hidrojen bağı var. Buna da yine ekstra bilgi olarak söylemiş olalım. Evet, devam edelim. Ha, bir de bir şey daha bahsedelim. Nükleotit de hatırlarsanız DNA'da gen görev birimiydi. Nükleotit ise DNA'nın ne diyeceğiz? Yapı birimi. Nükleotit diyelim, şöyle diyelim, ya da not yazalım. Nükleotit DNA'nın yapı birimidir. Bu cümle de yine bizim için önemli sevgili gençler. Peki devam edelim. Şimdi bir DNA molekülünde adenin sayısı timin sayısına eşit olmak zorunda. Neden? Ne dedik şurada? Bakın adenin timinle sadece eşleşebiliyor. Dolayısıyla eğer kaç tane elimizde adenin olduğunu biliyorsak biz o kadar timin sayısı olacağını da bilmemiz gerekiyor. Aynı şekilde guanin sayısını biliyorsak da sitozin sayısının ona eşit olduğunu söyleyeceğiz. Peki şimdi bir nükleotitin içerisinde ne vardı? 3 tane şey vardı. Şöyle bakalım tekrar. Bakın fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz. Hatırlarsanız ne demiştim? Bir nükleotitte, yani bütün nükleotitler daha doğrusu fosfat ve deoksiriboz şekeri sayıları aynı yani olmak zorunda. Çünkü hepsinin ortak özelliği bu. Tek fark neydi? Organik bazın ne olduğu değişiyor. Ve ufak bir bilgi daha vereyim unutmadan. Biz bir nükleotiti şuradaki organik baza göre adlandırıyoruz. Eğer buradaki organik baz adenin ise bu adenin nükleotiti. Buradaki baz diyelim ki guanin ise guanin nükleotit gibi şeklinde adlandırmalar yapıyoruz. Haberiniz olsun. Peki. Devam edelim şimdi. O zaman şimdi şurayı anladık. Bir de buraya bakalım. Bakın nükleotit sayısı, eğer bir DNA molekülünde nükleotit sayısı neyse o kadar da deoksiriboz şekeri olacak. Neden? Çünkü her nükleotitte deoksiriboz şekeri olmak zorunda. Yine aynı şekilde fosfat da ortak özellikleri olduğu için fosfat sayısının da nükleotit sayısına ve deoksiriboz şekeri sayısına eşit olması lazım. Ve toplam organik baz sayısı da bunlara eşit. Şimdi normalde bakın adenin, timin, guanin, sitozin bunların hepsini topladığımızda toplam organik baz sayısını elde etmiş oluyoruz. Bu da nükleotit sayısını bize veriyor. Bu denklem yine önemli. Bundan not etmenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim DNA'nın kendini eşlemesine. DNA eğer hücre bölünmesi olacaksa veya herhangi bir hata varsa kendisini onarmak için kendini eşliyor. Şimdi eşlerken de bu DNA'nın kendini eşlemesini 3 aşamada işleyeceğiz. DNA'nın kendini eşlemesine özel bir ad da veriyor. Eğer hani ilgilenen varsa söyleyeyim.
Replikasyon. Bu DNA'nın kendine eşlemesi olarak geçiyor. Şimdi şu molekülümüzü alalım. Bakın DNA içerisindeki bakın bu organik bazlar birbirine bağlanmış. Adeninle timin 2 adet zayıf hidrojen bağıyla, yine guanin ve sitozin 3 adet zayıf hidrojen bağıyla bağlanmış. İlk aşamamız şu. Bu aradaki bağlar, hidrojen bağları parça parça böyle kopmaya başlıyor ve bu DNA molekülü sanki böyle bir fermuar gibi ikiye açılıyor. Ardından da ikisi serbest hale geçiyor. Daha sonra hücre içerisinde, yani sitoplazmada bulunan, serbest halde bulunan işte fosfattır, şekerdir, işte organik baz, bunlar hücrenin çekirdeğine giriş yapıyor. Neden? Çünkü DNA hücrenin çekirdeğinde bulunuyor. Ve dolayısıyla oraya geçiş yapıyorlar ve sitoplazmadaki organik baz sayısı, fosfat sayısı, şeker sayısı ne olacak? Azalacak. Çünkü neden? Sitoplazmadan çekirdeğe geçti. Sonra bunlar bu iki ayrılan zincirin karşısına uygun bir şekilde yerleşip, mesela burada şu birinci zincir, bak dikkat ederseniz şurada ikinci zincir. Bunun karşısına ne gelecek? Adenin karşısına timin gelecek. Timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına guanin, timinin karşısına adenin gelecek. Şimdi şuraya bakalım. Timinin karşısına ne gelecek? Adenin. Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin ve adenin karşısına timin gelecek. Bakın şöyle baktığınızda birbirinin aynısı olan, ikiz olan, yani iki tane DNA molekülümüz oluşuyor. Böylelikle DNA kendini eşlemesini tamamlıyor. Şuradan tekrar edersek ne yaptık? DNA lipidleri arasındaki bağlar kopuyor ve zincirler birbirinden ayrılıyor ve bir fermuar gibi açılıyor. Ardından sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler çekirdeğe geçer. Bu bilgi önemli. Bu sene mesela soru kitaplarında çok fazla görüyorum. Mesela hücre bölünmesi oluyorsa veya DNA kendini eşliyorsa sitoplazmadaki organik baz sayısı, şeker sayısı, fosfat sayısı azalacak. Çekirdektekiler ise artacak. Bunu unutmayın. Bunlar çok fazla karşınıza gelir. Çekirdeğe geçen nükleotitler ayrılan zincirlerin karşılarına ne yapıyor? Diziliyor ve iki tane DNA molekülü meydana geliyor. Evet, bu şekilde gerçekleşiyor. Evet, şimdi DNA kendini eşlerken veya DNA'da başka şekillerde yani bir radyasyona maruz kalabilir vesaire, bu gibi sebeplerle bazı hatalar meydana gelebilir ve bu hataların DNA bazılarını onarabilirken bazılarını onaramaz. Şimdi şöyle 3 tane farklı hatayı buraya çizdim. Şimdi birincisine bakalım. Bakın bütün hepsi doğru dizilmiş ancak adenin karşısına gelmesi gereken timin buraya gelmemiş. DNA ne yapacak? Kendini eşleyerek bu hatayı onarabilecek. Bunu onarabiliyor.
Şimdi ikincisine bakalım. İkincisine de adenin karşısında timin, sitozin karşısında guanin, adenin karşısında sitozin gelmiş. Normalde adeninle sitozin karşılıklı eşleşemez değil mi? Burada da bir hata meydana gelmiş. Peki DNA bunu onarabilir mi? Evet, bunu yine kendine eşleyerek onarabilir sevgili gençler. Şuraya baktığımızda guanin, sitozin, adenin, timin, adenin, timin. Bakın şurada karşılıklı gelen nükleotitler boş. DNA bunu hiçbir şekilde onaramaz. Dolayısıyla bunun onarılması mümkün değil. Yani kabaca baktığımızda aslında şöyle söyleyebiliriz. Eğer DNA'da meydana gelen hata DNA'nın tek bir zincirinde ise bu hata onarılabilir. Ama iki zincirinde karşılıklı gelen hatalar varsa bunu DNA'nın onarma şansı yok. O zaman burada da kalıcı hasar meydana gelecektir. Evet, bir soruyla devam edelim. Ne demiş? DNA genetik kod konusuyla ilgili öğrenciler aşağıdaki bilgileri vermiştir. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği bilgiler doğrudur diyor. Ebrar ne demiş bakalım. DNA kendine eşlerken hücre çekirdeğindeki nükleotit sayısı artar. Şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. Şimdi DNA kendini eşlerken ne demiştim size? Sitoplazmada serbest halde bulunan organik baz, işte sitozin veya işte adenin bazı gibi organik baz ve fosfat, şeker çekirdeğe geçeceği için hücre çekirdeğindeki bunların miktarı artacaktır. Dolayısıyla nükleotit sayısı da artacak. O zaman Ebrar doğru bir ifadede bulunmuş. Damla ne demiş bakalım? Bir DNA molekülündeki adenin ve guanin sayısı biliniyorsa DNA'da bulunan fosfat sayısı bulunabilir diyor. Şimdi ben eğer bir DNA molekülündeki adenin sayısını biliyorsam adenin sayısı eşittir timin sayısı. Guanin sayısını biliyorsam da guanin sayısı eşittir sitozin sayısı. Bunların toplamı da bana toplam organik baz sayısını verdiğine göre organik baz sayısı toplamda şurada göstermiştim. Tekrar göstereyim. Bakın ne demiştik? Toplam organik baz sayısı nükleotit sayısına, deoksiriboz şekeri sayısına ve fosfat sayısına eşittir. Dolayısıyla o zaman buradaki ifade yine bizim için doğru bir ifade. Ali ne demiş bakalım? Ali demiş ki DNA molekülünde meydana gelen bütün hatalar onarılabilir demiş. Şimdi hemen az önce göstermiştim. DNA sadece tek bir zincirde meydana gelen hataları onarabilirken iki zincirde karşılıklı gelen hataları onaramadığını söylemiştik. O zaman Ali'nin ifadesi bizim için yanlış. O zaman ne demişti? Hangi öğrencinin verdiği bilgiler doğru dediğine göre Ebrar ve Damla doğru bilgileri bize vermiştir. Evet sevgili gençler, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir konu anlatım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.